Yapayım, yap bakayım bir daha, göremedim. Hmm, nasıl koyuyorsun sen öyle? Büyüdün mü sen?
Evet.
Ama ama niye?
Neden büyüdün?
Ama fotoğraflarımı çektim, çektim, çektim. Çok çektim, çok çektim. Büyüdüm. Ondan sonra fotoğrafımı, fotoğraflarımı çektim, çektim.
Sen nasıl büyüdün anne? Konu nasıl değişti?
Ondan sonra böyle yapıyorum.
Peki yemeklerini yiyince büyümedin mi?
Büyüdüm işte.
Nasıl büyüdün?
Ama, ama niye büyüdün?
Ama domateslerimi çok yedim, çok çok.
Başka?
Bahçede salatalıklarımı çok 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 yedim.
Hı.
Ondan sonra böyle yapıyorum ama.
Aa, ama niye? Şimdi ne yiyorsun sen?
Karpuz.
Karpuz yiyince nasıl olacaksın?
Tatlı.
Tatlı olacaksın. Karpuz gibi mi tatlı olacaksın?
Evet.
Al bakalım. Karpuz gibi tatlı ol.